Kaya Aydın, 45 yaşında, kendi çabasıyla servet sahibi olmuş bir adamdı. İstanbul'un en lüks semtlerinden birinde yaşıyor, holdinglerin yönetiminde karar veriyor, parayla çözülemeyen neredeyse hiçbir sorunu kalmamış görünüyordu. Ama çözülemeyen bir şey hala vardı. Gerçek sevgi. Yıllardır çevresinde bir kalabalık vardı. Danışmanlar, asistanlar, eski okul arkadaşları, iş dünyasından dostlar, medyada övülen bağlar. Ama her gece evine döndüğünde yalnız hissediyordu. Çünkü içten içe biliyordu, onlar beni değil, servetimi seviyor olabilir. Ve işte o yıl, doğum gününe bir hafta kala, Kaya içindeki o fısıltıyı artık susturamayacağını anladı. Bir karar verdi. Bu doğum günü bir kutlama değil, bir sınav olacaktı. Asistanı Melis'e döndü. Bu yıl doğum günüm için büyük bir organizasyon istemiyorum. Sadece küçük bir kutlama. Ve bir detay daha var. Herkesi farklı şekilde davet edeceğiz. Melis kaşlarını kaldırdı. Nasıl yani? Bazılarına partinin iptal edildiğini söyleyeceğiz. Bazılarına farklı saat vereceğiz. Bazılarına maddi bir kriz yaşadığımı anlatacağız. Ve sadece birkaç kişiye gerçek davet. Melis dona kaldı. Yani herkesi sınayacaksınız? Kaya başını salladı. Evet, gerçek kim kalacak, onu görmem gerek. Melis şaşkın ama itaatkardı. Planı harfiyen uygulamaya başladı. Kaya'nın lise arkadaşı Okan'a doğum günü partisinin bu yıl iptal edildiği söylendi. Çok yorgunum, aile arasında geçecek diye eklenmişti. Kaya'nın şirket ortağı Bora'ya büyük bir yatırım başarısız oldu, maddi çöküşteyim mesajı gönderildi. Yıllardır sevgisini dile getiren kız arkadaşı Derya'ya ise parti yerine bir sabah kahvesi buluşması teklif edildi. Ve en son çocukluk arkadaşı Arda'ya sadece adres ve saat gönderildi. 8 Mart, 20 saat. Yer, eski ev. Kaya'nın özel anlam yüklediği herkes için başka bir senaryo yazılmıştı. Günler geçti. Doğum günü geldi çattı. Kaya tüm hazırlıkları tamamladı. Şatafatlı bir villa ama bu kez süsleme yoktu. Pastalar, canlı müzik, hediyeler, hiçbiri yok. Sadece birkaç sandalye, sessiz bir salon ve içten bir gözlem için hazırlanan bir kamera sistemi. Akşam saat 20'si olduğunda ilk zil çaldı. Gelen Arda'ydı. Eski, solmuş bir mont giymişti. Elinde küçük bir hediye paketi, yüzünde sade bir tebessüm vardı. Bilmiyorum hala burada mısın ama ben söz verdiğim saatte geldim. Kaya onu kameradan izledi. Kalbi ısındı. Demek hala sözlere değer veren biri var. 20.30'da bir telefon geldi.
Derya'ydı. Sesi gergin, cümleleri kısaydı. Kaya, madem parti yok ve sen de bu aralar kötü durumdasın, sanırım görüşmememiz daha doğru olur. Telefon kapandı. Kaya bir süre sessiz kaldı. Sözde sevgi şarta bağlıysa o sevgi değildir. Okan'dan hiç ses çıkmadı. Bora hala ortaklıktan çekilmeyi düşündüğünü belirten bir mail gönderdi. Durumun düzelene kadar projeleri askıya alalım diye eklemişti. Kaya tüm olanları tek tek not alıyordu. Her cevap aslında bir ayna gibiydi. Ve o aynada kimin Kaya'yı sevdiği, kimin sadece parayı sevdiği netleşiyordu. Arda içerideydi. Beraber çay içtiler, hiçbir şey sorgulamadı. Sadece eski günleri konuştular. Lise yıllarını, mahalle maçlarını, birlikte oynadıkları masa oyunlarını. Arda bir ara sordu. Sahi, bu gece neden bu kadar sessiz? Kaya gülümsedi. Çünkü bazen sessizlik kimin gerçek olduğunu duymanı sağlar. Gece ilerlerken Kaya nihayet Arda'ya her şeyi anlattı. Planını, yalan mesajları, sınavı. Arda gözlerini kısmadan dinledi. Sonra sadece bir cümle kurdu. Dostluk, senin ne yaşadığını değil, yanında kalıp kalmayacağını gösterir. Ben senin yanında kalmayı seçtim. Çünkü seni servetin için değil, bir zamanlar beni düştüğümden kaldıran çocuk olduğun için seviyorum. Kaya o an duygularına hakim olamadı. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Çünkü belki de yıllardır duymak istediği cümle tam da buydu. O gece doğum günü pastası yoktu. Ama belki de hayatının en değerli hediyesi gerçek dostluğun sessizliğinde verilmişti. Gece sona ermişti. Ev sessizdi. Kaya, Arda'nın ardından tek başına salona geri döndü. Işıklar loştu, koltuğa oturdu, eline defterini aldı. Defterin sayfalarında yalnızca isimler vardı. Ama her ismin karşısında artık yeni bir not yazılıydı. Geldi, gelmedi, kaçtı, sustu, sadık. Doğum günü bir kutlama değil, gerçeklerin yüzüne tokat gibi çarptığı bir test olmuştu. Ve Kaya şimdi bu testin sonuçlarını okumaya hazırlanıyordu. Ertesi sabah telefonuna hiçbir kutlama mesajı gelmedi. Sosyal medyada birkaç kişi story paylaşmış ama doğrudan onu etiketlememişti bile. Çünkü herkes onun maddi olarak çöktüğü yalanına inanmıştı. Kaya içinden geçirdi. Demek ki başarısızlık kokusu alındığında insanlar en hızlı şekilde uzaklaşıyor. İlk telefon görüşmesini Okan'la yaptı. Lisede en yakın arkadaşıydı. Yıllardır doğum günlerine eksiksiz katılmış, hatta Kaya'nın özel davetli listesinde en başta yer almıştı. Telefon çaldı, açıldı. Alo, Kaya, ne haber kardeşim? Kaya kısa konuştu. Okan, dün gece partide yoktun. Davet iptal edildi demiştin ya. Peki, iptal olduğunu duyduğunda neden arayıp sormadın? Neden gerçekten iyi misin demedin? Sessizlik oldu. Sonra Okan'ın sesi titreyerek geldi. Bilmiyorum. Belki de kendi hayatıma gömüldüm. Belki de senden bir çıkarım kalmadığını düşündüm. Bu itiraftı. Ama affedilir miydi Kaya bilmiyordu. Telefonu kapatmadan önce şu cümleyi kurdu.
Ben senden dostluk istedim, sıcak yemek değil, sadakat. İkinci görüşme Bora'yla oldu. Şirket ortağı, en çok güvendiği iş insanlarından biriydi. Bora, projeleri askıya almak istediğini söylemişsin. Kaya, yatırımın çöktüğü söylendi. Risk büyüktü. Peki, bana güven ne oldu? Ben, senin aklını sevmiştim, paranı değil demiştin. Ama şimdi ortada ne akıl ne güven kaldı. Bora savunmaya geçti. Sen bana yalan söyledin, evet. Çünkü kimin gerçekten yanımda olduğunu görmek istedim. Ve öğrendim. İş ortaklığı sözleşmeyle kurulur ama sadakat yürekle. Kaya bu görüşmeden sonra sessizce yazdı. Bora, kârı azalınca gidenlerden. Ama en zor görüşme Derya ile olacaktı. Kalbinin kapılarını uzun süre sonra ona açmıştı. Ve şimdi o kalbin üzerine bir şüphe düşmüştü. Derya'yı bir kafeye davet etti. Sade bir masa, sade bir bakış. Ne hediyeler, ne süsler. Bu sefer her şey gerçeğe dairdi. Göz göze geldiler. İlk konuşan Kaya oldu. Dün gelmedin. Derya başını eğdi. Doğum günün iptal oldu sandım. Peki, bana sarılmak için partinin mi olması gerekiyor? Bir doğum günü değil, bir sesim bile seni buraya getirmiyorsa bu sevgi değil. Derya ellerini masanın üzerine koydu. Kaya, ben seni sevdim ama o gün senden korktum. Maddi zorlukta kendimi nerede bulacağımı bilemedim. Kaya gözlerini kaçırmadı. Sen beni değil konforumu sevmişsin ve bu gerçeği bilmek sevilmemekten daha acı. O gün tüm bu konuşmaların ardından Kaya kendini eski bir yere attı, annesinin mezarına. Yıllar önce bu şehri terk etmeden önce annesi ona şöyle demişti. Evladım, herkes senin başarılarını alkışlayacak ama sadece birkaçı düşüşünde elini tutacak. O mezarın başında gözyaşlarıyla fısıldadı. Anne, bir kişi tuttu, adı Arda. Ve şimdi anladım, bu hayatta yalnızca o alkışı değil, o eli aramalıyız. Günler geçti. Kaya bir liste hazırladı. Gerçekler, yüzleşmeler, sessizlikler ve tek bir vefa. Sonunda bir karar aldı. Her yıl düzenlediği büyük vakıf bağış gecesini iptal etmedi. Ama bu kez farklı bir konseptle organize etti. Gecenin adı, Birlikteysek Varlığımızın Anlamı Var. Gecede sadece bir kişi sahneye davet edildi. Arda. Kaya mikrofonu ona uzattı. Bu adam yıllardır yanımdaydı. Ama ben onun varlığını ancak yoklukla test edince anlayabildim. Arda gözleri dolu dolu gülümsedi. Ve sadece bir cümle söyledi. Ben seni değil dostluğumuzu seçtim. Çünkü bazı bağlar parayla değil anılarla kurulur. O gece Kaya'nın yeni hayatı resmen başladı. Çevresi küçüldü ama kalbi büyüdü. Çünkü artık biliyordu. Gerçek sevgi doğum gününde gelen hediyelerle değil, sessizce kapını çalanlarla ölçülür. Hayatta bazı temizlikler dışarıdan görünmez. Çünkü onlar evde değil, kalpte yapılır. Kaya Aydın için doğum günü, yeni bir yaşa adım atmaktan çok daha fazlası olmuştu.
Artık hayatında gerçeklerle yüzleşme dönemi başlamıştı ve bu yüzleşmenin ilk adımı sadeleşmekti. Varlık içindeki yalnızlık, sessizlikte daha çok konuşur. Kaya sabahları artık tek başına yürüyüş yapıyor, telefonunu evde bırakıyor, insanları değil, kendini dinlemeye çalışıyordu. Yıllardır hayatı büyük toplantılar, basın demeçleri, yatırım projeleriyle doluydu. Ama şimdi bir bankta oturup kahve içmek, bir çocuğun gülüşünü izlemek ona çok daha büyük bir anlam veriyordu. İlk büyük değişikliği ofisinde yaptı. Kendi özel katını kapattı. Tüm yöneticilere bir masa mesafesinde çalışacağını duyurdu. Ben patron değilim, sadece daha fazla sorumluluk alan bir iş arkadaşıyım. Bazıları şaşırdı, bazıları ise bundan rahatsız oldu. Çünkü Kaya artık statü değil, samimiyet arıyordu. İkinci adım sosyal çevresindeydi. Cep telefonundaki rehberini açtı. Her ismi tek tek düşündü. Bu kişi beni ben olduğum için mi arıyor, yoksa ne verdiğim için mi? Bir gün boyunca sadece sildi. Sessizce, hiçbir açıklama yapmadan. Çünkü bazen veda etmeden gitmek gerçek arınmadır. Eski yaşam tarzı da değişiyordu. Lüks arabasını vakfa bağışladı. Giydiği markalı kıyafetleri ihtiyaç sahipleri için açık artırmaya çıkardı. Elde edilen geliri burs fonuna aktardı. Bir gazeteci bu değişimi fark edip röportaj istediğinde Kaya şunu söyledi. Ben şimdiye kadar çok büyük görünmeye çalıştım ama şimdi küçülerek gerçek boyutumu buluyorum. Çünkü bazı değerler sadece alçaldığında yükselebilir. Bu sadeleşme süreci yalnızca eşyaları değil, duyguları da etkiledi. Kaya yıllardır bastırdığı özlemleri yazmaya başladı. Her sabah günlüğüne birkaç satır, "Bugün kim olduğumu unutmadan bir gün yaşadım. Daha az konuşup daha çok dinledim. Sessizlikte kendimi daha net duydum." Arda ile bağları güçlenmişti. Her hafta bir akşam birlikte vakit geçiriyorlardı. Bir gün Arda ona sordu. "Sahi Kaya, neden bu kadar hızlı değiştin?" Kaya gülümsedi. "Ben değişmedim. Sadece üzerimdeki fazlalıkları attım. Gerçek ben yıllardır içimdeydi." Zeynep adında bir öğretmenle tanıştı bu süreçte. Vakıfa gönüllü olarak gelmişti. Sessiz, zarif, güçlü bir kadındı. İlk karşılaştıklarında sadece merhaba dediler. Ama zamanla konuşmaları derinleşti. Hayat, değerler, sadelik üzerine sohbetler. Zeynep bir gün ona şöyle dedi. "Bir insanı tanımak için onun neye sahip olduğuna değil, neyi geride bıraktığına bakarım." Kaya bu sözle birlikte kendi geçmişine daha net bakmayı öğrendi. Zeynep'le ilişkisi hızlı değildi ama sağlamdı. Ne gösteriş vardı, ne beklenti, sadece iki insanın birbirini oldukları gibi kabul etmesi. Kaya artık biriyle birlikte olmanın aynı arabaya binmekten ya da aynı sofrada yemek yemekten ibaret olmadığını fark etmişti. Beraber susabilmek bile yeterliydi. İş dünyası da onun bu dönüşümünü konuşuyordu. Bazı ortaklar uzaklaşmış, bazı eski dostlar mesafeli davranmıştı.
Ama yeni bir çevre oluşuyordu. Genç girişimciler, idealist akademisyenler, hayatında ilk kez umut duyan gençler, Kaya artık zengin değil, ilham veren bir figür olarak görülüyordu. Vakıf çatısı altında yeni bir program başlattı. Adı Gerçek Değer. Katılımcılar haftalar boyunca sadece kendilerini tanımaya, maskelerini indirmeye ve sade yaşamı deneyimlemeye odaklanıyordu. Bir atölye çalışmasında Zeynep şu soruyu sordu. Sizce bir insan en çok neyle tanımlanır? Salonda sessizlik oldu. Kaya cevapladı, yalnız kaldığında geride ne kalıyorsa işte odur gerçek kimliği. Zamanla Kaya'nın hikayesi yayıldı. Okullarda örnek anlatı haline geldi. Gençler arasında sosyal medyada şu etiket yaygınlaştı. Haşra küçülerek büyümek. Bir sabah Zeynep, Kaya'ya küçük bir kutu uzattı. İçinden el yapımı bir bileklik çıktı. Üzerinde şu yazılıydı: Görünmeyeni görmek. Kaya bilekliği koluna taktı ve fısıldadı. Ben seni değil, artık her şeyi daha net görüyorum. O gün Kaya son kez günlüğüne şunları yazdı. Ben servetimi değil, kalbimi sadeleştirdim. Ve bu sadeleşmenin içinde hiç olmadığım kadar zenginim. Bazen insanlar arasında kelimeler değil, bakışlar konuşur ve bazen bir elin omzundaki varlığı en uzun cümleden daha çok şey anlatır. Kaya Aydın, sadeleşmenin ardından yalnızlaşmamış, aksine çoğalmıştı. Ama bu kalabalık daha az insandan oluşuyordu. Sadece gerçek olanlar kalmıştı ve bu gerçeklik huzurun ta kendisiydi. Hayatı artık daha yavaş ama daha anlamlıydı. Sabahları erkenden kalkıyor, bir fincan sade kahveyle bahçeye çıkıyor, sessizliğin içindeki sesleri dinliyordu. Kuşların kanat çırpışı, rüzgarın yaprakları okşayışı ve içindeki kendi kalp atışı. Ben artık dış dünyayı değil, iç dünyamı izliyorum. Zeynep hayatının merkezine yerleşmeye başlamıştı. Onlar sevgili demiyordu kendilerine. Ama her gün aynı anda birbirini hatırlayan iki yürek gibiydiler. Birlikte susuyor, birlikte düşünüyor, birbirini tamamlamıyor. Ama tamamlanmaya izin veriyorlardı. Zeynep bir gün vakfın kütüphanesinde Kaya'ya küçük bir not bıraktı. Kısa ama derin, sevgi bazen sadece yanında kalmaktır. Ne sorarsın, ne beklersin, sadece varsın. Kaya bu cümleyi defterine geçirdi. Altına tek bir kelime yazdı. Teşekkür ederim. Bir gün vakfa genç bir erkek geldi. Adı Baran'dı. 20 yaşındaydı ama gözleri 40 yıl yaşanmış gibiydi. Ailesi tarafından terk edilmiş, çocuk esirgeme yurtlarında büyümüş, şimdi üniversite sınavına hazırlanıyordu. Kaya onu dinlerken içinde derin bir kırılma hissetti. Baran şöyle dedi: Beni kimse istemedi ama ben bir gün biri kal desin diye yaşadım. Kaya gözlerini kaçırmadı. Onun elini tuttu. Artık o kelimeyi duydun Baran, kal, bizimlesin.
Vakıfta çalışanlar bu değişimi hissediyordu. Artık her toplantı bir proje tartışmasından çok bir değer paylaşımıydı. Kaya'nın yaklaşımı şuydu: İnsanlar duvarlar arasında değil, kalpler arasında büyür. Bu anlayış vakfı sadece bir yardım kurumu değil, bir aidiyet yuvası haline getirmişti. Bir gün Zeynep'le sahil kenarında yürürlerken bir çocuk yanlarına geldi. Yaklaşık 10 yaşındaydı. Elinde bir defter vardı. "Amca, bana yardım eder misin?" "Ne yardımı?" diye sordu Kaya. "Hayalim var ama çizemiyorum. Gösterebilir misin?" Kaya diz çöktü. Çocukla birlikte deniz kenarına oturup kum üzerine hayalini çizdiler. Bir okul, pencereleri kitaplarla dolu. Çocukların ellerinde kalem, yüzlerinde gülümseme. Zeynep gözyaşlarını saklamaya çalışırken Kaya şunu fısıldadı: "Belki de en doğru okul, kalpten kaleme giden yerdir." Ertesi gün vakıfta yeni bir program başlatıldı. Hayal Atölyesi. Çocuklar çiziyor, anlatıyor, haykırıyorlardı. Kaya her atölyeye katılıyor, bazen sadece dinliyor, bazen çocuklarla sessizce boyama yapıyordu. Bir çocuğun çizdiği resimde şu vardı. Kaya dev bir kalp şeklinde çizilmişti. Altında şu yazılıydı: kalbiyle zengin biri. Bu resim ofisindeki tüm ödüllerden, tüm kupalardan daha kıymetliydi artık. Zeynep ile aralarındaki bağ her geçen gün sessizce derinleşiyordu. Bir gün Kaya ona şunu sordu: "Sence biz neyiz?" Zeynep başını çevirmeden cevapladı: "Biz birbirini tamamlamaya çalışmayan ama eksik de hissettirmeyen iki bütünüz." Zaman ilerledikçe Kaya'nın hikayesi sadece İstanbul'da değil, ülke genelinde duyulmaya başladı. Konferanslara davet ediliyordu. Ama artık oraya konuşmak için değil, insanları dinlemek için gidiyordu. Onun cümlesi artık şuydu: "Ben bir milyonerim ama paramdan çok insanlara verdiğim değerle anılmak istiyorum." Bir gün doğum gününün yıl dönümünde bir mektup aldı. Zarfın üzerinde isim yoktu. İçinde sadece şu yazıyordu: "O gün sana gelmedim çünkü cesaret edemedim. Ama şimdi biliyorum ki sen parayla değil kalple hatırlanacak birisin. Geç kaldım ama geç olmamıştır umarım." Kaya mektubu katladı ve sadece şunu mırıldandı: "Bazı özürler affedilmeyi değil, anlaşılmayı hak eder." Hayat sadeleşmişti ama o sadeliğin içinde daha önce hiç tatmadığı bir zenginlik vardı. Gerçek bağlar, sessiz sevgiler, beklentisiz dostluklar, çocukların umutla bakan gözleri ve bir kadının susarak verdiği huzur. Kaya artık ne arıyordu, ne kaçıyordu. Sadece olduğu yerde, olduğu gibi yaşıyordu.
Bazı kahramanlar pelerin takmaz. Onlar sahne ışıklarının altında değil, sessizliğin içinde parlar. Kaya Aydın artık eskisi gibi yürümüyor, aynı cümleleri kurmuyor ve hiçbir insanı dış görünüşüne göre değerlendirmiyordu. O artık bir adam değil, bir anlayışın sembolü olmuştu. Bir sabah sokakta yürürken yanına genç bir kız yaklaştı. Heyecanlı ama saygılı bir şekilde konuştu. Siz Bay Kaya'sınız değil mi?" "Evet," dedi gülümseyerek. "Ben sizin doğum günü hikayenizi okudum. Ailem servetinizi konuştu. Ama ben yalnızlığınızı düşündüm." Kaya durdu. Kızın gözlerinde bir şey vardı, empati. "Artık kimseye servetimle hatırlanmak istemiyorum," dedi. "Beni kim olduğumla tanımaları yeter." Kız cebinden küçük bir kağıt çıkardı. Üzerine şunları yazmıştı. "Zenginlik sayılarda değil, saygıda gizlidir." Kaya o an içinden fısıldadı. Ben, belki de şimdi gerçekten zenginim. Vakıf büyüyordu. Ama artık bir kurum gibi değil, bir topluluk gibiydi. Her hafta yeni biri geliyordu. Hayal kırıklığı yaşamış bir baba, evsiz kalmış bir kadın, üniversiteyi bırakmak zorunda kalan bir öğrenci. Ama hepsi aynı şeyi söylüyordu. Burada biri beni dinliyor. Burada biri beni görüyor. Burada görünmez değilim. Kaya her yeni hikayeyi kendi hikayesine yazıyor, her insanla birlikte bir parçasını daha iyileştiriyordu. Zeynep, Kaya'nın bu halini her gün daha çok seviyordu. Ama sevgiyle birlikte bir korku da taşıyordu. Bir gün sessizce sordu, "Sence bu kadar insana dokunurken kendinden bir şey kaybediyor musun?" Kaya başını iki yana salladı. "Hayır, ben artık kaybettiğim şeylerle değil, kazandırdığım hayatlarla var oluyorum." Zeynep, Kaya'ya bir not uzattı. Küçük bir şiir. "Senin ellerin dokunduğu her yürekte iz bırakıyor ve o iz sessiz bir teşekkür oluyor." Gazeteciler hala onu röportajlara davet ediyordu. Ama Kaya artık pek kabul etmiyordu. Yine de bir okul dergisinden gelen talebi geri çevirmedi. Küçük bir sınıfın gazetecilik kulübünden gençler geldi. Bir kız öğrenci sordu. "Bay Kaya, sizce başarı nedir?" Kaya cevap verdi. "Başarı, bir gün herkes gittiğinde hala kendinle gurur duyabilmektir." O öğrenciler döndükten sonra Kaya onlara bir mektup yazdı. Mektup şu cümleyle bitiyordu. Bir gün büyük olmak isterseniz kalbinizi büyütün önce. Cüzdan zamanla dolar ama gönül, onu yalnızca iyi insanlar genişletir. Vakıfta Sessiz Kahramanlar adlı yeni bir program başlatıldı. Amaç, toplumda görünmeyen ama hayata değer katan kişileri bulup hikayelerini dinlemekti. İlk konuk, yıllardır bir mahalle fırınında çalışan ve her sabah bir dilim ekmeği ihtiyaç sahiplerine veren bir kadındı. O kadın sahnede şunu söyledi.
Ben kimseye kahraman olmak istemedim, sadece kimse aç kalmasın istedim. Kaya ayağa kalktı ve tüm salona dönerek şunu dedi. İşte gerçek zenginlik bu. Sahneye çıkmak için değil, başkasını ayakta tutmak için yaşamak. Bir gün Arda vakfa geldi. Elinde bir zarf vardı. Eski bir fotoğraf. Lise yıllarında Kaya ile çektirdikleri bir kare. Bu fotoğrafı sakladım çünkü o çocuk hala sensin. Sadece şimdi daha çok şeyi anlıyorsun. Kaya fotoğrafı aldı. Gözlerinin kenarındaki çizgiler daha derindi artık. Ama içindeki çocuk hala aynıydı. Ben o çocuğun gözündeki umutla yürümeye devam edeceğim. Zeynep bir gün ona sessizce yaklaştı. Elinde bir defter vardı. Kapakta şu yazılıydı. Kaya'nın hikayesi sessiz bir devrim. Bu defteri birlikte yazalım mı diye sordu. Neden? Çünkü bazı hikayeler susarak yazılır ama sonra binlerce kişiyi konuşturur. O gece Kaya deftere ilk cümleyi yazdı. Ben bir sınav yaptım doğum günümde. Herkesin beni sevdiğini sandım ama yalnızca biri gerçekten geldi ve o günden sonra kalabalıklara değil, kalplere inandım. Zamanla Kaya'nın hikayesi bir adamın kişisel yolculuğundan çıktı. Bir toplumsal dönüşümün simgesi haline geldi. Artık zenginlik dendiğinde insanlar banka hesaplarını değil, dokundukları hayatları düşünüyordu. Kaya Aydın artık bir sessiz kahramandı. Ne madalya aldı ne ödül ama herkesin gönlünde bir yer kazandı. Çünkü o göstererek değil, yaşayarak öğretti. Gerçek zenginlik kim olduğunla ilgilidir. Zaman bir yıl sonra tekrar aynı noktaya gelmişti. Kaya Aydın'ın doğum günüydü. Ama bu kez farklıydı. Geçen yıl hayatındaki herkes sınanmıştı. Gerçekler ortaya çıkmış, bazı bağlar kopmuş ama bazıları çok daha sağlamlaşmıştı. Bu yıl doğum gününü kutlamaya karar verdi. Ama artık bu bir gösteri değil, gerçek bir teşekkür günü olacaktı. Hazırlıklar sessizce başladı. Hiçbir gazeteye, hiçbir sosyal medya hesabına duyurulmadı. Kaya sadece gerçekten hayatına dokunan insanları davet etti. Arda, Zeynep, Baran, Yasemin, vakfın gönüllü çalışanları, hayal atölyesindeki çocuklar ve en önemlisi birbirini anlamayı öğrenmiş kalpler. Kutlama lüks bir otelde ya da yatta yapılmadı. Vakıf binasının arkasındaki küçük bahçede organize edildi. Süslemeler çocukların yaptığı resimlerle bezendi. Masalar öğrencilerin yazdığı notlarla süslendi. Her sandalyede bir kart vardı. Kartların üstünde şunlar yazılıydı. Bugün doğduğum gün değil, yeniden başladığım gün. Saat 17'si olduğunda misafirler gelmeye başladı. Küçük eller büyük hediyeler taşıyordu. Kartonlardan yapılmış kalpler, renkli defterlere yazılmış şiirler, kumdan yapılmış mini figürler. Kaya hepsini tek tek kabul etti. Her çocuğa sarıldı. Her yetişkinin gözünün içine baktı. Çünkü artık biliyordu, gerçek bağ göz hizasında kurulur. Zeynep beyaz bir elbise giymişti. Sade ama zarifti.
Kaya onu gördüğünde sadece gülümsedi. Çünkü bazı güzellikler süslenerek değil, doğal kaldığında parlar. Beraber bahçede yürürlerken Zeynep sordu. "Bu sefer kendini nasıl hissediyorsun?" Kaya durdu, gözlerini gökyüzüne çevirdi. "İlk kez gerçekten doğmuş gibiyim." Küçük bir sahne hazırlandı. Ama konuşma için değil, bir kısa tiyatro oyunu oynandı. Çocuklar sahnede Kaya'nın hikayesini canlandırdı. Bir adam zengin ama yalnız, bir gün herkesi sınar ve sonunda gerçek dostluğun ne demek olduğunu öğrenir. Oyun sonunda tüm çocuklar bir araya gelip bağırdı. "Sen bizim kahramanımızsın." Kaya gözyaşlarını tutamadı. Ama bu kez o gözyaşları yalnızlık değil, anlamın ta kendisiydi. Arda sahneye çıktı. Elinde bir mektup vardı. "Bu yıl Kaya'ya hediye olarak bir mektup yazdım. Çünkü bazı dostluklar her yıl daha da kıymetli olur." Mektupta şunlar yazılıydı. "Senin doğum günün benim için yeniden dostluğa inandığım gündür. Bana bir şey vermedin ama varlığınla her şey oldun. Nice yıllara kardeşim, hem doğduğun için hem değiştiğin için." Baran sahneye çıktı. Elinde bir diploma. "Beni hatırlarsınız belki, üniversiteye girmeme yardım eden çocuk. Bu ilk yıl diplomam ama aslında sizin diplomanız. Çünkü siz bana sadece kapı değil, yürek açtınız." Kaya onu kucakladı ve kalabalığın içinde fısıldadı. "Sen bizim hepimizin gururusun." Kutlamanın sonunda Kaya sahneye çıktı. Mikrofonu aldı, derin bir nefes çekti. "Geçen yıl bu zamanlar etrafımda çok insan vardı ama içimde büyük bir boşluk. Bu yıl az kişiyiz ama ben hiç bu kadar dolu hissetmedim." Devam etti. "Bugün doğum günüm ama asıl hediye sizsiniz. Bana yeniden inanmayı, insanlara güvenmeyi ve sevilmenin karşılıksız halini öğrettiniz." Kalabalık sessizdi. Sadece yürekler konuşuyordu. Kaya son cümleyi söyledi. "Doğduğum gün artık bana ait değil. O gün bana inanan herkese ait. Hepinize teşekkür ederim. Bu sadece bir kutlama değil. Bu hayatın ta kendisi." Gün batarken herkes bahçeye küçük mumlar dikti. Her mum bir dileği simgeliyordu. Kaya da bir mum yaktı ve içinden geçirdi. "Dileğim yok çünkü her şeyim var ve hepsi gerçek." O gece yıldızlar daha parlaktı. Rüzgar daha yumuşaktı ve Kaya'nın yüreği daha hafifti. Çünkü o gün bir doğum günü değil, bir hayatın hak ettiği gibi kutlandığı gündü.